Hafif kemoterapiye başladık. Mehmetcan'ın okula devam etmesine engel bir durum yok şimdilik. Dikkatli olmak şartıyla tabii. Kendini yormamalı.
Kan vermiştik bir de biz nakil için.
Sizden alınan örnekler uymadı maalesef.
Başka bir yerden baksak?
Bütün ilik bankalarına başvuru yapıldı. Yurt içi, yurt dışı hepsine. Beklemedeyiz.
Ne kadar bekleyeceğiz hocam peki?
Veri tabanlarında işte ilik varsa en fazla birkaç gün.
Yoksa? Ne yoksa? Elimiz kolumuz bağlı mı?
Hastaya uyan ilik. Nereden, kimden çıkacağı belli olmaz. Bulabildiğimiz kadar kan örneğini toplamak şart.
Aileden, tanıdıklardan, herkesten.
Bir tane ya. Bir tane iyi haber anasını satayım.
Mehmetcan'a iyilik bulunması bizim için tek iyi haber bulunması.
Neden Mehmetcan ya? Niye ki? Niye?
Tamam ne olur yapma. Sus bak orada zaten.
Hiç merak etme, okuluna da gidersin, derslerinden de geri kalmazsın.
Ders önemli değil Arzu abla. Arkadaşlarımdan geri kalmamak önemli.
Ay demek öyle.
Ne kaynatıyorsunuz siz orada?
E size ne canım, ikimizin arasında.
Aslan Arzu ablam benim be.
Ay be. Ben kaçıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz tamam. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Hadi ajan gidelim.
Baba, niye bana o iğneleri vuruyorlar?
Hı.
Bir şeyim yok ki benim.
Alerjin? Alerjin varmış anneciğim. Doğru düzgün yemek yemiyorsun. Hep abur cubur, hep abur cubur. Nereye kadar?
Aynen hocam şey olmadı. Kebap lahmacun olmamış.
Peki benim neye alerjim var? Ben niye bilmiyorum?
Ya bahar aylarında oluyor böyle işte. Allah Allah.
Aynen şey işte böyle toza varmış, bir de çimene varmış öyle.
Eğer bu en üstteki ilacı bulamazsan bir iki eczane daha ara. Yine bulamazsan o zaman alttakini al, olur mu?
Tamam. Tamam merak etme.
Al bak.
Tamam merak etme.
Acele et oğlum.
Tamam merak etme.
Fındığım. İyi misin fındığım?
Çok değil.
Yorgun musun?
Evet.
Uzan uyu burada istiyorsan birazcık.
Yok.
O zaman sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım ben.
Şunu istemiyor. Ben niye bu kadar çabuk yoruluyorum anne?
Gel bakayım sen.
Arzu ablanın yaptığı iğneler çok iyi gelecek bir tanem sana. Serumlar. Halsiz düştün tabii ondan. 2 güne hiçbir şeyin kalmayacak anneciğim. Hiçbir şeyin.
Benim annem doktor. 2 güne bir şey kalmaz diyorsa kalmaz. Böyle değil baba ya.
Nasıl böyle değil? Yıllarım var diyorum. Bak sen de oraya yap. Al.
Bilmiyorsun sen ya. Mahallede ne güzel yapacaktık. Niye gittik ya onlar Urfa'ya?
Oğlum işleri varmıştı. Bir gün kalıp dönecekler.
Dedem de sattı beni. Bir dahaki sefere seni de götüreceğim demişti bana.
Allah Allah. Adam nasıl götürsün? Senin okulun var be koçum.
Ayıp ettin Mehmetcan ya. Mehmet deden gittiyse Adnan deden burada.
Ya.
Benimle idare etsen olmuyor mu yani? He?
Uçurtma yapmayı biliyorsan olur.
Evet. O kadar değil ama kuyruğu yapmayı iyi bilirim bak.
Onu ben de yaparım.
Oğlum öyle diyorsun ama sen uçurtmayı ne kadar iyi yaparsan yap. Kuyruğu patates yaparsan kafa üstü çakılır uçurtma.
Ya.
Doğru mu söylüyor babam anneanne?
Evet. Uçurtmada kuyruk çok önemlidir. Aslında sen dedene sor. Bu kuyruklu şeyleri deden çok iyi bilir.
Anneannem bir şey mi demek istedi dedi.
İstedi yavrum. İstedi ama ne demek istediğini bence kendi de bilmiyor. Lafı bırak ortaya, alan alsın. <laughs> Kadın uyu işte. Ben de çocuğun yanında nasıl konuşuyorum ya? Allah Allah.
Anneanne.
Efendim canım, söyle bir tane.
İyi misin sen? Hasta falan değilsin değil mi?
Hasta mı? Nereden çıkardın onu? Yok değilim.
Ya bilmem ki babama hiç laf sokmadın da ondan. Ne ya? Ayıp bir şey mi söyledim ben?
Yok acan ya. Kötü bir şey söylemedin olur mu? Kötü hiçbir şey demedin.
Ben bir mutfağa Sinem'e bakayım.
Nasıl? İyi oluyor mu Mehmetcan?
Bu ne dede ya? Öldürmeye mi çalışıyorsun sen beni?
Ne biçim konuşuyorsun Mehmetcan sen öyle ya? Şimdi öldürmek falan...
Ya ben havalanmadan çıkılırım ben bununla ya.
Tamam acan sen dedene kuyruğa laf edeceğim ya. Elin boş durmasın. Gel şunu yapıştıralım hadi.
Nasıl neşeli. Nasıl her şeyden habersiz yavrucak. İçim dayanmıyor.
Anne yapma. Ne olur yapma bak duyacak. Burada yapma bunu bize. En son ihtiyacımız olan şey.
Biliyorum, biliyorum ama ne yapayım? Dayanamıyorum.
Anneciğim dayanacaksın. Bak cin gibi çocuk gelecek şuraya girecek görecek. Yapma.
Niye geldi başımıza bu ya? O kadar yemesine dikkat ettik. Hasta olmasın diye gözünün içine baktık bu çocuğun biz.
Anne. Ya grip değil ki, aynı şey değil yani.
Allah doktorları da kahretsin. Bulamadılar mı şu melun hastalığın çaresini? Anne, sessiz ol. Biraz sessiz ol.
Ne olur ya bak. Ya ben zaten ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Ne olur yapma, kurban olayım. Paramparça oldum zaten, yapma. Yapma.
Tamam. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.